Prenses ve Prens ve Prenses hesabına doğru gelin. Çocuklar gelin, gençler, neyseniz işte. İşte Stickman Epic 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bütün bölümler açık, ben yaptım çünkü. Size bir oyunu anlatım olacak. Şu bölüm ne diye soruyorsanız oyunun sonunda bunu da göstereceğim. Şimdi en başa gidelim. En baştan başlayacağım arkadaşlar. İşte arkadaşlar, videoyu kesip ilerletmeden izleyin. Oyundaki eğer bakın bu videoya 5000 like gelirse arkadaşlar yapbozlar ve renklerin nerede olduğunu göstereceğim. Şimdiden hemen şununla başlayalım. İşte oyunu biraz tanıtayım size bilmeyenler olarak. Bakın şu kalem verecekler. Şunları vermeyecekler size. Arkadaşlar oyunu satın almanıza gerek yok. Ben burada almadım satın. Oyunun hilesi var, size ayrıca onu göstereceğim. Ayarlar burada söyleyeyim. Bak arkadaşlar, siz oyunu başladığınızda 3 kalbiniz olacak. Benim tabi oyunu bitirdiğim için daha çok kalbim var. Ve bakın arkadaşlar, size bir şey daha göstereceğim. Bak mesela bak. Mesela benim bu kadar rengim var. Bak şunların birkaç tanesini almıştım. Sizlerde birkaç tanesinde böyle olacak. Arkadaşlar hemen şuradan çıkalım. Ya kılıcı yanlış ayarlamışım ya. İlk çizdiğim çizim. Kaşık da kalsın. Bakın bizim çene de burada. Ayrıca söyleyeyim, bizim karakteri çiziyorsunuz kendiniz. Arkadaşlar ben bir yavaştan kaçayım. Kaşıkla vurmaya başlayayım hatta. Sen don bakayım. Sizde bu yok ama bende var. Kullanmak istedim. Ve. Hemen gidelim. İşte bunu geçeyim mi? Ya da geçmeyeyim lan. Hikayeyi de anlayalım. Şimdi arkadaşlar bu diyor ki şu gelmiş bizim çene. İşte bunları yıkmış, etmiş, kılmış, kırmış, öldürmüş, suya atmış, yıkmış, kapatmış. İşte böyle şeyler yapmış. Bu da diyor ki yardım diyor arkadaşlar. Ağaç yaparsanız fareler ölür diyor. Ağaç yaparsın arkadaşlar. Sizin ağaç kaleminiz olacak. Nasıl yapacaksınız? Bir tanesini göstereyim bak. Böyle yapacaksınız. Onlar ölecek. Şöyle göstereyim mesela bakın. Şu ondan sonra ben dalayım adamlara. Gelin lan, ben dalayacağım size. Halk. Böyle dalarsanız arkadaşlar. Bu da diyor ki arkadaşlar teşekkür. Kitaba takın. Yani yeni bölüme öyle geçersiniz diyor. Ağaçlar yaparsan insanlar mutlu olur diyor. Sen de mutlu oldun mesela arkadaşlar. Bu bizim dede. Bu bizim babaanne. Babaanne ne diyorsa. Bu bizim amca.
Bu da bizim checkpoint. Over here. Buraya gel diyor arkadaşlar. Kalp. Hello. Nasıl indirildiğini de göstereceğim arkadaşlar. Hemen böyle yapıyorum. Aç. O sulayacak arkadaşlar. Sen sulayamıyor musun diyecek. Senin su kalebin var diyecekler. Diyenler olursa bakın var, evet. Dur. Dur dur gitme. Bakın sulayabilirim arkadaşlar işte. Gördüğünüz gibi oyun bug'a bilen giriyor sularsam. Bak işte bakın burada canavar çıkacak. Ben size bir göstermeden önce. Şunları kırarsanız eğer canınız yoksa buradan kalp çıkabilir, söyleyeyim. Bak işte eğer oyunu normal Play Store'dan açarsanız şu kapanmış olur, checkpointler olmaz arkadaşlar. Checkpointler olmaz. Benim durduğum yerde yani şunlar olmaz. Onun yerine ne olur biliyor musun? Şurada can alma şeyi olur ama öldüğünüzde en baştan başlatır. Play Store'da eğer işte acı göstereceğim siteden ise, yani Happy Mod'dan ise yükleyip checkpoint'i alabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Hemen ben şöyle yavaştan başlayayım diyeceğim de arkadaşlar bunu ağzını burnunu kıracağım şimdi. Bakın şunun. Arkadaşlar çok küçük kardeşlerimiz varsa, yani 4-5 yaşındaki kardeşlerimiz varsa oynaması daha iyi. Yani izlemesi daha iyi. Biraz korkunç gibi. Kaç. Watch out. Öl lan. Wow! Öl lan. Ölsene. Bizim Smith'e bak. Buna ayrıca ne olduğunu sorabilirsiniz. Şu arkadaşlar bak. Bu kalpler var ya, siz kalplerinizi böyle bu kalplerle arttıracaksınız. İşte bunun ismi Smith, tanıştırayım. Bakın arkadaşlar bu Smith. I am Smith. Şunu şöyle şunu. Thanks diyor arkadaşlar. İşte bunu ilk bölümü anladıysanız gerisi gerek yok. Arkadaşlar bu videoda sadece şeyleri göstereceğim arkadaşlar. İki bölüm göstereceğim. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi siz bu iki bölümü oynayabileceksiniz. Bununla normal indirdiğinizde indirmeyi gösterdiğimde ise bütün hepsini oynarız. İşte videonun sonunda şunu izleteceğim, göstereyim. Şunu izleteceğim. Bu izlenecek oyun değil o. Bölüm değil. Hemen sizlerle birlikte ikinci bölümle giriş yapalım.
Loading to the Wasteland diyor. To the Wasteland Chapter 2 diyor. İşte hemen kazmamı alayım. Şuraları kazalım. Şunu kazmanızı vereceksiniz arkadaşlar. Beraber kazalım mı diyor arkadaşlar. Hemen şunu kaz. Burada şey çıkıyor, renk çıkıyor arkadaşlar. Ben aldığım için yok. Thanks diyor. Thanks, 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 thanks. Think, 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 think. Böyle hızlıca geçeceğim. Şöyle şunları kazın ilk önce. Kazın. Şöyle şunu da ağaçlık yapın. Şunu da kazın arkadaşlar. Bunu skip diyemiyorum arkadaşlar. Buradan da yapboz var işte. Bütün yapbozları tutarsanız son bölümde yine işinize yarar. Mesela bizim çene kötü olma. İyi şu an çenecim. Tabi biz eskiye gittiğimiz yer çene kötü şu an. Şunu patlatayım arkadaşlar merak ettiyse. Buradan da yapboz çıkıyor aynı şekilde. Siz bunu patlayamayacaksınız ama. Normal Play Store'da indirirseniz. Hemen şöyle geçiyorum. Dur şunları kazmayı unuttum. Dınk dınk. Hello Egin. Nice to meet you diyor. Günaydın gibi bir şey diyor. İngilizcem o kadar iyi değil. Ya bunların hepsini kazdıysanız de bilim adamının yanına gidebiliriz bunun. Eğer skip diyor geçiyorum arkadaşlar. Hemen şunu bizi takip etsin. Hemen taşların hepsini göstereceğim. İşte çok küçük. Hani resim çizemeyecek kardeşlerimiz rastgele bir şey çizsin. Ondan sonra ağaç kalemiyle bütün ağaçları yaparsak ücretsiz karakter veriyor arkadaşlar. Güzel bir karakter çizip veriyor bize. Ağaç karakteri. İsterseniz onu da yapabilirsiniz. Al şunu. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu şeye götüreceğiz. Bunu evine gideceğiz. Bunu evde şöyle göstereyim. Bu da bunun evi. Geldi. Hoş geldi. Ben de senden buraya girecek şimdi. Orada bir şeyler yapacak. Ben giremiyorum oraya tabii. Uzak duralım. Dur yapkoz. <coughs> Let's go diyor. Hadi gidelim diyor. Gibi bir şeydi. Skip değil mi arkadaşlar? Bak bunları taşı bunu. Bunları kırılabilecek taş yapıyor. Kaya. Bak bunlar kaya, bunlar taş yap. Gidiyor. İşte checkpoint'imizi de alalım. Şöyle şunları da kıra kıra gidelim. Bakın şu ne diye soruyorsanız, ha, gördüğünüz. İşte şu taşları yak. Allah! Ne yapıyorsun? Sen kim oluyorsun?